Bunu da Antalya'ya yolla. <clears throat> Bu eflakların anasını sikeceğim ama. Saldır. Sen de şurayı koru. Şu İç Anadolu'da da yetiştir 200 küsur tane. Lan oğlum çok kötü durumdayız lan. Çorlu'yu yağmalamış. Orospu çocuk, Eflak'ın anasını sikeceğim. Eflak'ın amına koydum. Eflak'ın benden kurtuluş yok. Hah. Güzel. Askerlerimizi hibe ediyoruz. Bunlar dost değil mi bizde? Vallahi dost. Lan sen ne biçim dostsun lan? Ha, beni burada yiyorlar, bitiriyorlar. Nerelerdesin lan sen? Ha? Amına kodumun yavşağı. Beni burada yiyorlar lan. Lan bir İstanbul'u aldık, başımıza gelenlere bak. Biz de orayı yağmalıyoruz. Şuraya saldır. Bu ne lan? Eyaleti yağmalamış orospu çocukları. Askeri erişim. Ha, kimle savaşıyor ki bu? Candaroğullarına gidecek. İzin versem mi? Bize aşırı kurulmuş lan, ben bunlara hiçbir şey vermem. Yarrağımı yesin. Vermiyorum lan. Sana izin mizin yok. Getirtme beni oraya da sikmeyeyim seni. Yarrağım. Ben şimdi buraya gidip hiç şey almasam mı? Risk almasam mı ya da? Şimdi ben burada bir cephe daha yaratacağım. Burada full bassam. Bastık. Onunla bunu alsak. Niye gidemiyorum lan? Gittik. Başka da yapabileceğim hiçbir şey yok. Onlar alıyor, biz alıyoruz. Bu nasıl bir oyun lan bu? Evet. Güzel. Yağmalasam mı? Yağmaladım gitti. Şuraya saldır. Allah kahretsin ya. Herifler Anadolu'ya kuruldu. Gitmiyorlar da. Teslim olmayalım Halil'im. Sana kurşun saçalım.
Teslim ol halim, aman kurşun saçalım. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir kez yalısı. Şurada bir asker bassak. Hareket puanı yok. Şu süper. Hiç olmaz zaten. Ne zaman ihtiyacımız olsa olmaz. Ah, başkentte düştü. Çok güzel. Ama kim geliyor bil bakalım. Şununla hareket et. Çorlu'ya kim geliyor bil bakalım. Büyük Türk ordusu. Büyük ordumuz geliyor bizim buraya. Şuraya saldırsam. Cephe kapatsak. Şunun yarısı gitse. Şunun da yarısı gitse. Aa, tamamını gönderdim. Allah kahretsin. Hareket puanına sıçayım senin. Sen de şuraya saldır. Allah'ım ya Rabbim, eflaklar bizi yedi bitirdi ya. Sikeceğim Yunan'ın da seni de. Başkenti geri alalım. Sen de şuraya git. Senin de amına koyacağım. Siktir git lan. Gelme peşimden. Kovalıyor adamlar bizi. Şimdi şurada 800 kişilik bir birlik. Başka da hiçbir yapabileceğim hiçbir şey yok şu anda. Bitti oyun, kilitlendi. Orayı aldık. Evet. Evet. Tabi. Ananı sikeceğim ama senin ananı sikeceğim bak. Söz verdim. O ananın amcana tüküreceğim seni. Orospu çocuğusun sen. Nerede lan? Gel lan buraya. Sen de şuraya saldır. Sen gel full buraya. Sen de full buraya. Ondan sonra şurada bir zırh yapalım. Güzel. Onların büyük bir ordusu var. Onu yedikten sonra hiçbir şey kalmayacak. Bak şurada. Şuradaki büyük ordu. Burada da var büyük ordu. Oğlum bu adamlar çok güçlendi ya. Yarısı şuraya gitsin. Yarısı yok. Burada kaç kişi olduğunu öğrendik. 18 kişi gitsin. Feda edeceğiz artık. <clears throat> Vatan millet Sakarya. Asker basalım. Ben bunlara saldırırım ha. Hiç adamları yokmuş. Orospu çocuğusun. Orospu çocuğusun sen. Alamadık tabii ki. 94 askeri almış. Keşke hepten de alsaydık. Sen buraya yarınız. Öteki yarın buraya. Sen şu 94 askerin olduğu yere. Sen de Tekirdağ geri al.
Burada da son olarak bir umut. 200 asker yetiştirelim. Hadi. Hadi bismillah. Aldık. Burayı da aldık. Burayı da siktik. Aldık. Hadi. Aman o ben değilmişim. Oğlum bittik lan. Ana. Ana. Yedi bitirdi bizi lavuk. Lavuk bizi yedi bitirdi ya. Yarın şuna. Öteki yarın buna. Sen de gel bu orospu çocuğuna. Sen de gel bu orospu çocuğuna. Sen de sana Allah belanızı versin. Sizin hareket puanınızı sikeyim. Adamlar ölüyor lan orada. Ne hareket puanı hala? Neyin derdindesiniz lan? Türk düşmanı orospu çocukları. Bu işte savaşta yeni bir boyut demektir. Çünkü tek cephe kaldım artık. Şurada uğraşmama gerek kalmadı. Ananı siktim. Bu sefer ananı siktim. O anam bu sefer sikilecek. Hiç kurtuluşun yok senin. Sen bir orospu çocuğusun. Sen bir orospu çocuğusun. Sen var ya, görebildiğim en aşağılık orospu çocuğu olduğun için. Anam! Anam! Macaristan mı? Biz bununla ilişkileri geliştirelim. Geliştirelim. Nereden geliştireceğim lan? Büyük güç tabii. Büyük adam ya. Kral amına koyayım. <clears throat> Şuraya dal. Sen buraya dal. Sen de buraya dal. Ne kopartabilirsek kârdır şu anda. Şuraya al. O tamam, başkenti o alsın. Geriye kalanını ben alırım. Şöyle yapsak. Haydi bismillah. Allah belanı versin. Neredesiniz Macar abiler? Allah'ım ya Rabbim ya. Abi orası benim toprağım ama biliyorsun değil mi? Yani sınırlarımızı bilelim Allah aşkına ya. Olmaz böyle. Buna kolumun yavşağı, geliyorum sana. Sen de gel. Seni de sikiyorum. Seni de sikeceğim, seni de sikeceğim. Hepinizi sikeceğim. Şurada yetiştir. 300 tane. Hadi bismillah. Aldık. Alamadık. Aldık. Aldık mı? 4 kişiyle aldık. Aldılar. Aldılar. Aldı amına kodumun oğlu, aldı ya. Öf ya. Ulan hala adam başkente gitmiş, hala benim topraklarımda gözü var. Lan orospu çocuğu. Ulan aşağılık puşt. Başkentte asker basalım. Ulan şerefsiz. Ulan vatan haini puşt. Asker de yok ki oraya gidecek. Şuraya alak.
Ananı sikeyim senin. Ananı siktim senin. Ananı siktim senin. Sana aşırı kuruldum şu anda. Gel lan. İbne. Amına kodumun yavşağı. Gel sen buraya gel. Burada da bas. Şu Macarlar olmasa bunlar böyle sikmişti yalnız. Ben diyeyim yani. Macar abiler bizim götü kurtardı. Teslim olalım. Yalan kurşun saçalım. Amına koyduğumun oğlu. Amına sikeceğim senin bak. Nasıl sikiyorum o amına bak izle. Full bas. Full bas. Full bas. Lan Macar abi yardım etsene ya. Ne diyordun az önce, ne oldu birden? Niye aramız açıldı? Tabi. Savaşta analarını siktik. Şurayı alalım. Burayı alalım. Bunu da buraya. Bu da buraya gelsin. Bu da buraya gelsin. Bu da buraya gelsin hadi. Şurada da 300 küsür tane yetiştirdik. Güzel. Ananı sikeyim senin. Ananı avradını sikeyim senin. Gel lan sen buraya öküz. Öküz gel lan buraya sen. Sana aşırı ayar oldum ben. Senin benden kaçışın olmamalı. Olamaz, olmayacak da zaten. Sen gel. Senin ananı sikeceğim. Senin o annen sikilecek. Şurada yetiştir. 300 küsür tane. Aha siktik. Vallahi siktik. Vallahi sikiyoruz ya. Vallahi billahi böyle bir sikiş yok. Nerede gördünüz böylesini? O İstanbul'u da yarrak alırsın. Kusura bakma ama ben sana orayı salmam. Yetiştir. 400 tane de burada bas. Daldık aldık. Daldık aldık. Daldık aldık. Güzel. Savaşa yeni bir boyut kazandırdık. <coughs> Bu da buraya. Ticaret mi talep edeyim? 22 altın. Allah Allah. Altın 22.000 mi? Anlamadım şu anda ben. Çözemedim bu işi. Kabul ettim de. Bana saldırmasınlar. Kötü durumdayım vallahi bak. İyi değilim. Yarrağım seni. Ben orada sana asker bırakmam. Sana orada benden geçiş yok. Sen de buraya saldır.
Barış müzakereleri. Nereye alacağım lan ben? Lan benim topraklar şimdi bu adama mı gitti? Lan benim toprakları bu adam mı aldı? Allah Allah. Nakşa, Kandiya. Kandiya neredeydi? Kandiya bu mu? Ananı sikeyim senin. Sen kimsin benimle savaşıyorsun lan? Ha? Piç. Piç. Az siktir oradan. Sana benden geçiş olmayacak, haberin olsun. Oğlum bu adamlar nereden asker topluyor da getiriyor ya? Nerede toprağı var bunların? Allah Allah. Anlamıyorum valla. Aklım yetmiyor. Lan acaba haritanın başında bunlar bizim miydi? Boşuna savaşmayalım Macaristan'la. Şimdi geldik. Burayı al. Sen buna saldır. Sen de bu cepheye geç. Sen Selanik'te takıl. Ne mesajı? Barış müzakereleri. Ben alamıyorum ki hiçbir şey. Lan adam benim topraklarımı aldı. Macaristan bizim topraklara çöktü valla. Ya da böyle miydi benim? Hatırlamıyorum. Allah belanızı versin sizin. Bu kim lan? Bu kim ve benim niye toprağıma geliyor? Venedik değil. Bu Venedik. Bu da değil. Kim o? Bu bayrak kime ait? Bu ne oğlum, ben kimle savaştayım ya? Kim o? Ben mi göremiyorum? Ben mi körüm? Ben mi gerizekalıyım? Hani Novi Pazar. Ha, o dost olarak mı geliyor? Sırplar. İttifak kurduk belki ondandır. Kötü düşünmeyelim hemen de. Sana burada benden geçiş olmaz, haberin olsun. Sikik. Lan yetiştirsene. Yetiştir. Ananı sikeyim. Anana avradını sikeyim senin. Heh. Ah. Geldi aldı. İbneye bak. Geliyor alıyor ya. Allah belanı versin. Kim bu? Nakşa dükalığı mı? Oğlum biz seninle dost değil miydik? Nakşa nerede? Bu mu Nakşa? Bu bana savaş mı? <laughs> Sen kimsin lan? Götü olan.
Allah. Allah kahretsin ya. Vay ananı avradını sikeyim. Vay ananı sikeyim. Oğlum bu adamlar bize nasıl bu kadar kolay yenebiliyor? Sen gel şuraya. Şurada yetiştir 500 küsür tane. Şurada da 58 tane yetiştir. Daha onlar bir yarram yapamaz. Kim oğlum bu? Bunlar mı? Bu benimle kafayı bozmuş lan. Allah Allah. Ya hareket etsene. Biz savaşta değil miyiz? Savaştayız. Bununla da savaştayız. Ne oldu ben şimdi anlamadım. Ben niye saldıramıyorum bu adama? Yok o sana gelsin dur. Şöyle yap. Şurada da yetiştir. Bu Sırbistan sikti bizi yalnız. Bu Sırbistan yüzünden bizim toprakların yarısı gitti. Ya amına koyayım alacaksın. Küçük enişte seni. Bak bak 5-10 askerle alıyor, delirtecek bu beni. Delireceğim az kaldı. Bağıracağım kulağına. Amına kodumun yavşağı. Şununla da savaştayız değil mi? Orospu çocuğu. Bavyera krallığıyla aramız iyi o zaman. Nerede Bavyera? Bavyera bu. İlişkileri geliştir. Geliştirdik. Tabii. Tamam. Olur o kadar ya. Politiğe geçtik. Bu Macarlar bizim şuralara kondu ya, ben söyleyeyim. Yediler bizi. Hiç dostane bir niyetleri yoktu da. Bu ne amına koyayım ya. Bu buraya. Bu amına kodumun yerinde de bu kadar asker yetiştir. Şurada. Bu kadar yetiştir. Burada. Ananı avradını sikeceğim ama az kaldı bak, yemin ederim. Bir şey demiyordum. Sarande kim ya? Bu da mı Sarande? Kim almış bunu? Venedik mi? Lan bunlar ne alaka benim topraklarımda? Kim lan bunlar? Evet. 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 Bunlar İstanbul'u alamadı değil mi?
Şimdi sen gel buraya. Sen de denize çık. Ondan sonra sen şöyle yap. 3'te 1'in buraya. Senin 3'te 1'in buraya. Kalan tamamını da buraya. Ondan sonra sen gel. Sen Selanik'i al. Burada yetişti aman sikeceğim senin hareket puanını amına koyayım ben ya. Ne hareket puanıymış arkadaş. 2 dakika iş yapamıyorsun hareket puanı yüzünden. Bu buraya. Bu buraya. Bu Bizans çok kaşındı ama. Çok oldu artık. Bunları yiyip bitirmek lazım bir an önce. Tükürmek lazım bunları. Sırbistan gidiyor lan. Hah. Ha. Sen gel şimdi buradan hareket et. Nereye biliyor musun? Ragusa Krallığı'na gitsen. Haydi bismillah devam edelim. Yendik. Yenemediler tabi. İlişkileri geliştir. Bu ne diyor? Bavyera ile dostuz. Siktir et onu. Tamam. Tamamdır hadi. Haydi bismillah. <clears throat> Bu sefer Yunanları tamamen bitiriyoruz. Bu son dalga yani, bu yemin ederim. Bu tamamen son. Şimdi bitiyor artık. Bu andan itibaren bitiyor. Şunlar da gelsin hareket. Bunlar da buraya gelsin yine. Bir Ege bizim zaten. Ege Denizi. Hadi. Allah Allah. Adamları alamadık. Hareket et. Sen buraya full bas. Sen buraya full bas. Sen buraya full bas. Bu kim lan? Bu bizim toprağımızı almış. Sırbistan'a ben de alacağım, az kaldı bak. Amına kolumun yavşağı. Allah Allah ya, bu adamlar yenilmiyor. Yenemeyeceğiz mi lan biz bunu? Lan göt. Sırbistan battı mı? Allah, Sırbistan battı. Allah kahretsin Allah. Bura benim yalnız canım. Cicim orası benim. Haberin olsun. Olmuyor yani böyle, biz birbirimize düşman değil. Yapma etme ya. Allah Allah. Biz birbirimize bugünler için lazımız.
Allah Allah. Sırplara sikeceğim az kaldı bak. Sırplara ben de alacağım bak. 1000 tanesi buraya. 1000 tanesi buraya. Korku olsun içinizde. Korkun bizden. Ananı sikeyim ya. Gidiyor bir yandan topraklarım gidiyor. Sen gel. Sen hareket et buraya. Sen gel. Sen de buraya hareket et. Şimdi yeni bir cephe. 1200 asker. Haydi. Alıyor mu oraları? Alamadı. Biz burayı aldık. Bu yeniden denize çıksın. Gel. Benim, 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 benim. İstanbul zaten benim. Tamam. Talepleri gönder. Oldu bitti. <clears throat> Hey maşallah. Hey maşallah. Var mı böyle? Plevneyi almış Gavatoğlu Gavat. Sen kimsin lan Plevne'de takılacaksın? Ne amcık? Sana o yetkiyi kim veriyor? Aldık, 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 aldık. Bu bizi çok güçsüz bir şey zannediyor lan herhalde. Gavat. Şununla ateşkes ettik onu. Barış müzakereleri. Bura benim olur o zaman. Kim bu? Venedik. Venedik nereyi istiyor olabilir? Ha, ben istedim. Tamam. Ne yapıyordum lan ben? Ben en son nerede kalmıştım? Bunlar da benim olacaktı ha. Bizans'a ettik. Ha, İstanbul. Şimdi isyan çıkmaması adına İstanbul'a şöyle bir şey yapacağız. Ondan sonra şu millete buraya da yapacağız. Onayla. Kalamata'ya da yapacağız. Buralar artık Türk toprağı. Buralar artık Türk yurdu. Buraya sonra yaparız. O kadar paramız yok ve savaştayız ayrıca. Savaşta uğraştığımız şeylere bak. Amına koduklarımı asimile etmekle uğraşıyoruz. Savaşın ortasında hiçbir derdimiz tasamız kalmadı. Adamları asimile etmekle uğraşıyoruz ya. Bu nedir böyle? Kandiya. Nakşa. Venedik, kusura bakma da alırım ben orayı.
Venedik. Sikerim senin ananı, oralar benim toprağım. Bu ne oğlum? Benim toprağımı aldın, şimdi barış mı diyorsun? Neyse. <clears throat> Benim de biraz aldığım toprakları kendime bağlamam lazım ama bu videonun burada sonuna gelelim. Ben bu videoyu büyük ihtimalle yayınlamam. <laughs> Çünkü bu yayınlanacak türden bir şey değil. 47 dakika olmuş. Hadi görüşürüz. Bay bay.